İstanbul'da Darülaceze sakinlerine gönüllü terzilik yapan Aydın Ayaz'ın hikayesi var sırada şimdi. Yıllardır kar kış demeden her çarşamba Darülaceze'ye giden emektar terzi sadece dikiş dikmiyor, gönüllere de dokunuyor.
Kimi için arkadaş, kimi için kardeş. Aydın Ayaz, Darülaceze'nin gönüllü terzisi.
Uzun yıllar İstanbul'da deri konfeksiyonlarında çalıştı. beş yıl önce de yolu Darülaceze ile kesişti. Gönüllü olarak her çarşamba günü buraya gelen Aydın Ayaz hem Darülaceze sakinlerinin kıyafetlerini onarıyor hem de onlara yarenlik ediyor.
Mutluluğun kaynağı iyilik yapmak. İyiliği yaptığınız zaman mutluluğu da yakalarsınız. E bunu da ben burada yaşadım. E buradaki sakinlerin işte e, paçalarını, işte düğmelerini dikiyoruz, yırtıklarını, söküklerini, tüm ihtiyaçlarını karşılamaya çalışıyorum burada.
Aydın Ayaz hiçbir karşılık beklemiyor. Yıllardır iyiliğe dikiş atıyor.
Mantom çok eski artık. <laughs> Tarih tarih oldu. otuz beş senedir giyiyorum. Ve sökülmeler olmuş, yıpranmış da artık. Beyefendiye getirdim, mükemmel olmuş. Yenileşmiş adeta. Tabii çok sevindim.
Numune bir insan. Herkesin imdadına yetişir. Bunu gönüllü yapıyor, maneviyat için yapıyor. Ve işten teker teker herkesin hatırını sorar. Hepimiz için bir moral kaynağı.
Bu süreçte ailem gerçekten çok destek oldu bana. Her konuda. Çarşamba günleri hanımı yolcu ederken dualarla gönderir. Allah razı olsun kendisinden de. Çocuklarım da aynı şekilde. Benim üç tane çocuğum var. Üçüncü çocuğumuzun, küçük çocuğumuzun koruyucu ailesiyiz. Koruyucu aile e, duygusu da ayrı bir duygu. Yani buraya gel diyorum, burada ayrı bir duygu yaşıyorum. Evde ayrı bir duygu yaşıyorum ve ikisi de çok güzel duygu birleşince. E, bu beni çok mutlu ediyor.
Terzi Ayaz, herkesin Darülaceze'yi ziyaret etmesini öneriyor.